Arkadaşlar merhaba. Bugün size çilekli dağ örneğimi göstereceğim. Çilekli dağ örneği tek renkte çalıştım. Tek renkte çalışmamın sebebi de tek renk mevlüt başörtüleri biliyorsunuz. Mevlüt başörtülerinde de e, tek renk çalışıldığı için çok uygun oluyor bu tarz örnekler. E, hatta mutfak havlularında da bu örnek çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben renklerini bu şekilde tercih ettim. E, iki ton gül kurusu. Birisi beş yüz otuz yedi koyusu, açığı da yedi yüz otuz dört. E, aralığını da bu şekilde ben e, uygun gördüm aralıklarını. Siz e, biraz daha sıklaştırıp ya da daha uzaklaştırabilirsiniz. Şimdi hemen örneğimizi başlayabiliriz. Örnek aralığımız arkadaşlar bir, iki, üç, dört, dört zürafa boş bırakıyoruz. dört zürafadan sonra çileğimizi yapmaya, çileğimizin kökünü yapmaya başlayabiliriz. Hemen bağlıyorum. Burada bir zürafa boş bırakıp yuva kuruyoruz. altı tane kirpik atacağız içine. altı kirpik atacağım. Şimdi yandaki çilekler bize biraz engel olabilir. O yüzden onu geri katlayarak çalışırsak daha da kolay ilerleriz. Yüksekliğim bu şekilde arkadaşlar, kirpiğimin yüksekliği. altı kirpikten sonra arkadaşlar arasında bir iki yürüyüp tekrar zürafalamamı yapıyorum. Bir tane aşağı iniyorum. Bir zürafa yürüyorum. Tekrar burada bir boş bırakıp yuva yapıp altı kirpik atacağım.
altı tane attım arkadaşlar. Şimdi bu şekilde altı altı kirpikledim. Şimdi işin arka yüzünü çevirip kirpiklerimi tek tek zürafalayacağım. Bu ara geçişte birleştirmemizi yapıyoruz ama birleştirme yaparken sıfırlamıyoruz. O arada da bir zürafa ip bırakıyoruz. Dağ çalışmayı sevenler için, kaya çalışmayı sevenler için arkadaşlar güzel bir örnek. Sıkılmadan da ilerliyor. Şimdi ipimizi bir temizleyelim, fazlalığımızdan kurtulalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu köşeye geldiğimizde ne yapacağız? Oyamızın kenar kirpiğini atacağız. Zürafaya giriyorum. Alttan bir sarıp bir tane kenar kirpiği atıyorum. Şu şekilde zürafalamama devam ediyorum. Her dönüşte de bir kirpik atacağız. O kirpikler hem kayamızı eksiltecek hem de kenarında çok şık bir görüntü sağlayacak. Aradaki o bıraktığım, bakın bir zürafa boyu ipimi aldım. Orayı atlamıyoruz. Şimdi bu sırada bozuk gibi görünüyor olabilir ama üst sıralarda, şimdi bu arada tabii bir dengesizlik oluşturuyor. Üst sıralarda o görüntü kayboluyor arkadaşlar. Dönüyorum. Tekrar kenar kirpiğimi atıyorum. Her dönüşte kenar kirpiğini atacağız.
Bakın oluşmaya başladı. Tekrar döndüm. Tekrar kenar kirpiğimi atıyorum. Bir kalana kadar bu şekilde eksilteceğiz arkadaşlar. Tekrar devam edelim. Kenar kirpiklerimizi unutmuyoruz. Bakın o aradaki bozuk görüntü kendini toparladı. Bakın yavaş yavaş oyamız oluşmaya başladı. Bir kalana kadar bu şekilde oyamızı devam edeceğiz. Bir kalınca da tekrar kirpiğimi atacağım. Evet arkadaşlar, son ikinci sıradayız. Son sırayı devam ediyorum. Döndürüyorum işimi geri. Kenar kirpiğini attım. En tepeye geldim. Tekrar en tepede de kirpiğimi atıyorum. Evet arkadaşlar, oyamız bitti. Umarım sizler için açıklayıcı olmuştur. Şöyle tekrar bir gösterelim. Çilekli dağ modelim bu şekilde arkadaşlar. Çalışmak isteyen herkese kolay gelsin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.